Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumuzda tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimindir ancak.
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Verdiği toprak yere geçme kanı, kurşun altında sürünen bir hayasız sultanı. Sen şehit oldun, incitme yazıktır canını. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabadının göğsüne namahrem eli. Şu ezemler ki şehadet dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli.
O zaman ve ile bin secde eder varsa taşı, her cerrihamdan ilahi boşanır kanlı yaşı. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkına yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz.
O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.